Merhabalar, 21 Eylül 2021 tarihinde Balık burcunun 28 derecesinde bir dolunay yaşayacağız. Bu videoda bu dolunayın etkilerini ve yükselen burçlara göre değerlendirmelerini yapıyor olacağım sizler için. Biliyorsunuz Eylül ayı biraz Neptün'ün çok aktif bir şekilde çalıştığı kaotik bir ay olarak geçiyor olabilir ama bir taraftan da yeni düzenler inşa etmeye başlıyoruz. Her Eylül'de olduğu gibi Başak Burcu enerjisiyle beraber. Şimdi bu dolunay özellikle 28 derecede meydana geleceği için artık bazı şeyleri nihai sonuca erdirme, tamamlama noktasında önemli olacak gibi gözükmekte. Videoya geçmeden önce kanalımla ilk defa karşılaşan veya henüz abone olmayanlar abone olursa veya videoyu beğenip beğene basmayanlar beğenirlerse, yorumlarını paylaşırlarsa sevinirim. Bu hatırlatmayı da yapmak istedim. Şimdi 28 derece balık burcunda meydana gelecek olan bu dolunaya baktığımız zaman 7 derecelik bir orbla Neptün'ün, retro Neptün'ün kavuşum içerisinde olduğunu görüyoruz. Haritanın 8. evinde meydana geldiğini görüyoruz. Dolunayın aynı zamanda Güneş'in 2. evde Mars ile 5 derecelik bir orbla kavuşumda olduğunu görüyoruz. Bunun yanı sıra Kuzey Ay düğümü Satürn, Güneş, Mars kavuşumu arasında bir hava üçgeni oluştuğunu görüyoruz. Aynı zamanda ve bunun yanı sıra Dolunay'ın 4 derecelik bir orbla retro Plüto'yla 6. evdeki retro Plüto'yla bir 60'lık açısı olduğunu da görüyoruz. Keza Güneş'in ve Mars'ın da yine Plüto'yla 120'lik açıları meydana gelecek. Merkür anın haritasının 3. evinde, Venüs 4. evin hemen başlangıcında dip noktada bulunmakta. Bunun yanı sıra Satürn'ün 6. evde, Jüpiter'in ise 7. evin girişinde retro pozisyonda olduğunu ve yükselen noktasına karşıt açı oluşturduğunu görüyoruz. Yükselen Aslan olarak yükseliyor. Anın haritasında Aslan Burcu'nun yöneticisi ise Güneş. Haritanın 2. evinde ve zaten Dolunay'ın ana faktörlerinden birisi. Demek ki bu Dolunay'la beraber aslında genel temamız daha çok kendi kazançlarımız, kabiliyetlerimiz, neleri başarabildiğimiz, ne kadar değer kazanabildiğimiz ve katabildiğimiz, hangi oranda değer gördüğümüz veya değer gösterdiğimiz, kazançlarımızı ne şekilde muhafaza ettiğimiz veya harcadığımız, insanlardan hangi oranda destek gördüğümüz, kendi paramız ve ailemizin veya eşimizin mülkleri ve paraları arasındaki denge veya dengesizlik. Bunun yanı sıra tabii ki ikinci ev bizim maddi manevi varlıklarımızı sembolize ettiği için özellikle sağlığın aile yaşantımızın da bu noktada önemli olduğunu söyleyebiliriz. Yani nelere sahibiz? Sağlıklı bir vücuda, bedene sahip miyiz? Güzel bir aileye sahip miyiz? İyi bir kazanca sahip miyiz? Gibi konuların gündeme geleceği bir süreç olacağını görüyorum. Bir kısmımız için bu süreçte bir para girişi çıkışı, bir takım harcamalar, alışveriş tutkusunun artması gibi durumlar da söz konusu olabilir gibi gözüküyor. Bu konuda dikkatli olmakta fayda olacaktır. Mars tabii ki henüz Terazi burcuna geçmiş olsa da yine hali hazırda Neptün'le karşıt açısını aslında bir nevi sürdürüyor. Çok yüksek bir orbla olsa dahi. Bunun yanı sıra Dolunay'ın Neptün'le kavuşumu özellikle 8. ev gibi biraz daha kapalı, biraz daha karanlık bir evde kavuşuyor oluşu. Bu durumun daha çok sağlık, şifa, ruhsal konular, karanlıkta kalan gizli ve saklı konularla ilintili olduğunu da göstermekte. Bunun yanı sıra ilişkiler, duygusal meseleler, kandırmalar, kandırılmalar, aldanmalar, aldatmalar, maddi manevi konularda bu tarz gündemlerinde açığa çıkabilme potansiyelini aslında öne çıkarmakta. Burada eşimizin gelirleri, ortağımızın gelirleriyle alakalı bir takım belirsizlikler hakim olabilir veya ekstra bir kazanç, toplu bir para girişi çıkışı, prim, promosyon gibi konularda beklentilerimiz varsa birçoğumuzun hayallerinin gerçekleşmesi, bu noktada hayal ettiği kazanca ulaşması, hayal ettiği desteği görmesi ama bir kısmının da beklentilerinin suya düşmesi söz konusu olacak. Tabii ki burada doğum haritalarımızın ön plana çıktığını söyleyebilmek mümkün. Aslında nispeten baktığımız zaman daha pozitif bir dolunay olduğunu söyleyebilirim. 28 derecede olması, hemen hemen 29 dereceye yakın olması artık bir şeylerin tamamlanma aşamasına geldiğini, son aşamasına, sondan bir önceki aşamaya geldiğini gösteriyor. Bu konuda aslında sezgilerimizin doğru şekilde değerlendirilmesiyle bizi bir adım yukarıya taşıyabileceğini söyleyebilirim. Ama burada yanılsamalar da aynı oranda etkili olacaktır. Yani gerçekten konuşan sezgilerimiz mi yoksa zihnimiz mi, bunu ayırt etmekte zorlanabiliriz. Bunun yanı sıra bir sağlık problemimiz varsa, şifa beklediğimiz bir alan varsa, bununla alakalı belki de ruhsal iyileşmeler söz konusu olabileceği gibi depresif, melankolik, özellikle bu konuda bağımlılıklarla alakalı veya saplantılarla alakalı, takıntılarla alakalı ve dağılmalarla alakalı da süreçler tetiklenebilir gibi gözüküyor. Yani burada iki uçlu bir durumdan bahsediyoruz esasında. Haritalarımızda güzel çalışırsa ve bizler doğru yönetebilirsek aslında güçlü bir şifa ve dönüşüm dolunayı olduğunu, yeni bir aşamaya geçmek için artık son adımların atıldığını ifade edebiliriz. Ama bunun yanı sıra bizi daha çok dağıtıp, daha çok kafamızı karıştırıp yanlış yollara sevk etmesi de söz konusu olabilir.
Bu noktada bizlerin süreci iyi bir şekilde yönetebilmesi gerekiyor. Haritalarda tabii ki balık başak aksı aslında daha çok hizmet etmek ve feda etmekle ilintilidir. Başak Burcu biliyorsunuz astrolojide 6. ev, Balık Burcu ise 12. ev ile ilişkilendirilir. Kurban psikolojisi, kendini feda etme psikolojisi, bireyselliğinden vazgeçme psikolojisi bu dolunayla beraber ön plana çıkabilir. Ancak burada Aslan Burcu'nun yükselmesiyle beraber aslında şunu da söyleyebiliriz ki biraz daha herkesin kendinden yana olmayı tercih edeceği bir süreçte olacak. Yani sadece kendi yaptığı fedakarlıklara, sadece kendi çekmiş olduğu eziyetlere odaklanacağı bir süreçte olacak gibi gözüküyor. Bunun yanı sıra tabii Plüton'un burada 6. evden desteğine baktığım zaman özellikle sağlık problemleri, ameliyatlar, şifa beklediğimiz alanlarla alakalı aslında mucizevi etkileşimlerin de olabileceğini görüyoruz. Bir düzen kurmak isteyen, iş hayatıyla alakalı, iş hayatından elde edilen kazançla alakalı sıkıntılar yaşayan ve artık rutinimi değiştirmeliyim, alışkanlıklarımdan kurtulmalıyım, yeni alışkanlıklar edinmeliyim gibi kararlar alanlar açısından da aslında güzel çalışabilecek bir dolunay. Yani bağımlılıklardan kurtulma, depresyondan kurtulma ve o girdaptan çıkmak adına aslında Plüton'un bu noktada desteğini görebiliriz. Bizi biraz zorlasa da, günlük hayatımızın temposunu çekilmez bir hale getirse de aslında dönüştürücü bir etkisi olabilecek gibi gözüküyor. Bizi aynı zamanda maddi anlamda da yükseltebilecek enerjilerin Plüto tarafından sağlanabileceği bir görünüm söz konusu. Bu süreçte aynı zamanda iş arkadaşlarımız ve çalışma ortamımızla alakalı bir takım gerçekler de ortaya çıkabilir. Prim, promosyon alacak gibi konularda artık bu paraların gelip gelmeyeceğiyle alakalı netleşmeler de söz konusu olabilir ama tam olarak netleşmenin söz konusu olamayacağını da düşünüyorum. Neptün işin içinde olduğu için yine bir miktar belirsizlikler olacaktır her ne kadar dolunay enerjisinde olsak da. Bunun yanı sıra ayın sonunda biliyorsunuz ki Merkür Retrosu başlayacak Terazi burcunda. Merkür Retrosu'nun da gölgeli günlerine girdiğimizi düşünecek olursak zihnimizin hayli karışık olduğunu, her kafadan bir ses çıktığını, herkesin müdahale etmeye çalıştığını ve bizim de mevcut olaya dair net bir kanımızın olmadığını düşünecek olursak biraz savrulma enerjisine geçiş yapabiliriz gibi gözüküyor. Ama yine de her ne varsa hayallerimize yaklaşmak, şifa istemek, sezgilerimizi dinlemek adına değerlendirilebilir bir süreç. Özellikle sanatsal çalışmalar, tasarım ve yaratıcılıkla alakalı konularda, bunun yanı sıra ruhsal çalışmalar, dua enerjisi, enerji çalışmaları adına çok iyi değerlendirilebilecek bir dolunay. Ama bir şekilde tabii ki enerjisel anlamda kendimizi daha düşük bir modda hissedebiliriz. Motivasyonumuzu düşük hissedebiliriz. Fiziksel anlamda, sağlık açısından Biraz daha halsiz hissedebiliriz ama Plüton'un da burada desteğiyle beraber bir şekilde ayağa kalk ve harekete geç, kendini zorla tesiriyle beraber aslında sorumluluk alarak ciddiyetle bu durumun üstesinden gelebileceğimizi görüyoruz. Birçoğumuzun kalıcı şekilde şifaya kavuşabileceği, kalıcı şekilde iş değiştirebileceği, kalıcı şekilde maddi manevi durumunu düzenleyebileceği bir dolunayda olacağını söyleyebilirim. Her ne kadar belirsizlikler hakim olsa da artık sezgilerimizin bizi doğru bir şekilde yönlendireceği ve hayallerimiz varsa bu hayallerimize de kavuşmak adına aslında fırsatlar yakalayabileceğimiz bir süreç var. Şimdi ikili ilişkiler namına ve parasal konularla alakalı aslında yine bir miktar kaygan bir zemin içerisinde olduğumuzu söylemek lazım. Çok riskli yatırımlardan, ilişkilerde çok ani kararlardan kaçınmamız yerinde olacaktır. Hali hazırda bir Venüs-Uranüs karşıtlığı da gündemde olacaktır. Ailevi ilişkilerde bilhassa gelecekle alakalı kararlarda aşırı marjinal ve özgürlükçü tavırlar içerisinde olmak güzel bir şeyleri dağıtmamıza, bozmamıza, yıkmamıza sebebiyet verebilir. Bu konuda temkinli olunması da gerekiyor açıkçası ve ev alımı satımı, kariyerde yapılacak girişimler noktasında da gereksiz harcamalara girmek, büyük yatırımlar yapmak, büyük hayaller kurmak gibi durumlarda bizi biraz zorlayabilir gibi gözüküyor açıkçası. Jüpiter'in burada retro pozisyonda ve 7. evde olması da aslında Merkür'le yapmış olduğu açıyla ilişkilerdeki problemleri konuşup değerlendirmek, geçmişi çözmek adına şanslı bir şekilde çalışacak olsa da aynı zamanda egosal meselelerde, fedakarlık noktalarında olayın biraz abartılı şekilde cereyan etmesine sebebiyet verebilir. Yani herkesin dediğim gibi biraz kendinden yana olması ve kendi yaptığı fedakarlıkları gözünün önünde büyütmesi ilişkiler namına süreci biraz bu dolunay esnasında zorlayabilir gibi gözüküyor. Evet, dolunaya dair söylemek istediklerim kısaca bunlar. Şimdi bakalım 12 burcu neler bekliyor. Hemen Koç burcuyla başlayacağım. Merhaba sevgili Koç burçları. Balık burcunda meydana gelen dolunay haritanızın 12. evinde etkili olacak. Tabii ki son derecelerde olduğu için belki birçoğunuz açısından 1. evde de etkili olabilir. Aynı zamanda bu noktada sağlıkla alakalı, izolasyonla alakalı bazı gündemleriniz olabilir gibi gözüküyor. İş hayatınızda geçmişteki bir takım kayıplarınız varsa bunları tekrardan onarmak adına da fırsatlar yakalayacağınızı söyleyebilirim. Sezgileriniz, rüyalarınız çok etkili olacak. Geçmiş meseleleri halletmek adına, geçmiş travmaları silmek adına çok güzel fırsatlar elde edebilirsiniz. Ama biraz sağlığınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Sevgili koçlar, güzel bir dolunay olmasını dilerim. Hoşçakalın. Merhaba sevgili boğa burçları. Balık burcunda meydana gelen dolunay haritanızın 11. evinde etkili olacak ama birçoğunuz için belki 12. evde de etkili olabilir.
Bir önceki burcu da dinlemenizi tavsiye ediyorum. 11. ev temalarına baktığımız zaman kariyer gelirlerimiz, arkadaş ve sosyal çevremiz büyük hedef ve hayallerimizi sembolize eder. Bu konularda hayalleriniz konusunda ne kadar gerçekçi davrandığınızı fark edeceğiniz bir süreç olacak gibi gözüküyor. Aşk hayatınızın bu süreçteki gidişatı biraz daha atraksiyonlu olabilir açıkçası. Ve bu noktada kariyer hayatınız ve kamusal imajınızla alakalı bir takım belirsizliklere sebebiyet verebilir. Aşk hayatında aldanmalara ve aldatmalara, özellikle spekülatif konulara karşı dikkatli ve temkinli olmanız gerekiyor. Umarım güzel bir süreç olur sizler için. Görüşmek üzere. Merhaba sevgili ikizler burçları. Balık burcunda meydana gelen dolunay haritanızın 10. evinde etkili olacak ama belki birçoğunuz için 11. ev konuları da hakim olabilir. Bu sebepten bir önceki burcu da dinleyebilirsiniz. 10. ev ve 4. ev aksının hareketli olması özellikle kritik bir alanı işaret etmekte. Bilhassa yükselen derecesi sonlarda olan ikizler burçları adına bunu söyleyebilirim. Bu noktada kariyer hayatınızla alakalı bir takım belirsizlikler yaşayabilirsiniz. Birden fazla seçenek arasında kalabilirsiniz. Bir taraftan aile yaşantınızdaki sorumluluklar ve hızlı konular kariyer hayatınızdaki belirsizliklere sebebiyet olabilir gibi gözükmekte. Biraz zorlayabilir sizleri süreç. Ancak özellikle insanlardan destek göreceğinizi, sezgilerinizden destek göreceğinizi de söyleyebilmemiz mümkün. Burada evet çok radikal kararlar alma noktasında temkinli olabilirsiniz gibi gözüküyor. Güzel bir süreç olmasını dilerim. Görüşmek üzere. Merhaba sevgili yengeç burçları. Balık burcunda meydana gelen dolunay haritanızın 9. evinde etkili olacak. Tabii ki son derecelerde meydana geldiği için bir önceki burcu da dinleyebilirsiniz. 10. evinizde de etkili olabilir. Bu dolunayla beraber özellikle iletişim konuları, basın, yayın, medya gibi konularda bir tamamlanma süreci söz konusu. Taşınma, yer değiştirme, çevre değiştirme ile alakalı gündemleriniz varsa süreç biraz belirsiz olabilir. Seyahatlerinizle alakalı veya çevre değişikliğinizle alakalı dedikodular ve iletişimle alakalı yanılsamalara açık olabileceğiniz de bir süreç var. Ama bir taraftan da hayalinizdeki eğitimi alma, hayalinizdeki ülkeye taşınma gibi süreçlere karşı da oldukça pozitif bir etkileşim olacaktır. Hukuksal meselelerde de beklenmedik gelişmeler ön plana çıkabilir. Yeni bir yaşam döngüsüne doğru sezgilerinizin sizi yönlendireceğini söyleyebiliriz. Güzel bir süreç olmasını dilerim. Görüşmek üzere. Merhaba sevgili aslan burçları. Balık burcunda meydana gelen dolunay haritanızın 8. evinde etkili olacak. Aslında anın haritasında zaten burcunuz yükseliyor. Dolayısıyla başlangıçta anlatmış olduğum genel yorumlar aslında birebir sizinle uyumlanabilir. Burada parasal konularda biraz daha dikkatli ve temkinli olunması gereken, bilhassa eşten veya aileden gelebilecek veya ekstradan gelebilecek paralara umut bağlanarak atılan adımlar, yapılan harcamalar varsa Burada biraz daha temkinli olunması gerekiyor. Bunun yanı sıra iş hayatınızda bir dönüşüm sürecinden geçiş söz konusu olabilir. Aynı zamanda ameliyat, operasyonlar gibi konularda da şifa bulma durumu ortaya çıkabilir gibi gözükmekte. Güzel bir dolunay olmasını dilerim. Görüşmek üzere. Merhaba sevgili Başak Burçları. Balık burcunda meydana gelen dolunay haritanızın 7. evinde etkili oluyor. Tabii ki bir sonraki evde de etkili olabilir. Dolayısıyla Aslan Burcu'nda dinlemenizi tavsiye ederim eğer hakim değilseniz. Burada ilişkilerle alakalı bir handikap söz konusu olabilir. Güneş ve Mars sizin birinci evinizde, Neptün ve Ay 7. evinizde. Karşınızdaki insana dair bazı belirsizlikler hakim olabilir, illüzyonlar söz konusu olabilir. İlişkiye, evliliğe veya ortaklığa dair de bu tarz illüzyonlar içerisinde bulunabilirsiniz. Bazı yalanlar ortaya çıkabilir, bazı kandırılmalar veya kandırmalar ortaya çıkabilir. Dikkatli olunması gerekiyor açıkçası. Umarım güzel bir dolunay süreci olur sizin adınıza. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Merhaba sevgili terazi burçları. Balık burcunda meydana gelen dolunay haritanızın 6. evinde etkili olacak. Bu etki tabii ki bir sonraki burca da geçiş yapabileceği için Başak burcunuzda dinlemenizi tavsiye ediyorum. Burada sağlık ve iş hayatıyla yeni bir düzen ve rutin oluşturmakla alakalı bir takım handikaplar ortaya çıkabilir. Özellikle zararlı alışkanlıklarınız varsa bunların daha çok ortaya çıkması söz konusu olabilir. Bazı depresif ve melankolik haller de ön plana çıkabilir gibi gözüküyor. İş hayatınızla alakalı, günlük temponuzla alakalı belirsizlikler söz konusuysa belki de biraz daha dinlenmeniz, kendinizi bulmanız, içinize yönelmeniz yerinde olacak gibi gözükmekte. Ruhsal gücünüzle beraber süreci yönetebileceksiniz. Aynı zamanda iş başvurunuz, işle alakalı hayalleriniz varsa, projeleriniz varsa belki de birçoğunuz bu süreçte hayallerini gerçekleştirebilir. Güzel bir süreç olmasını dilerim. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Merhaba sevgili akrep burçları. Balık burcunda meydana gelen dolunay haritanızın 5. evinde etkili olacak. Ama son derecelerde meydana geleceği için terazi burcunda dinlemenizi tavsiye ediyorum. 5. ev bizim aşk hayatımız, yaratıcılıkla alakalı konularımız, çocuklarımız ve hayattan tat ve keyif aldığımız alanlar, eğlendiğimiz alanlardır. Bu alanlarda özellikle biraz daha karışıklıklar söz konusu olabilir. Aşk hayatınızda biraz belirsizlikler, yalanlar, kandırmacalar. Çocuklarla alakalı konularda özellikle netleşememek, şüpheye düşmek gibi durumlar ortaya çıkabilir. Bu süreçte belki beklenmeyen gebelikler gibi süreçler de ön plana çıkabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Aynı zamanda kendinizi biraz daha depresif ve melankolik hissedebilirsiniz. Bu süreçte özellikle sosyalleşmeniz, hedeflerinizin peşinde koşmaya çalışmanız daha yerinde olacaktır. Güzel bir süreç olmasını dilerim. Görüşmek üzere, hoşçakalın.
Merhaba sevgili yay burçları. Balık burcunda meydana gelen dolunay 4. evinizde etkili olacak ama son derecelerde olacağı için Akrep burcunu dinlemenizi de tavsiye ediyorum. 4. ev konularında 4 ve 10 aksında aile hayatınızla alakalı bir hayaliniz, bir idealiniz olabilir. Ancak bu konularda belki de kendi beklentileriniz ve hedeflerinizin aile yaşantınızda çok da koordine olmadığını fark edebilirsiniz. Ev almak, ev taşımakla alakalı gündemleriniz varsa belki birçoğunuz bu konuda hayal kırıklığı yaşayabileceği gibi aynı zamanda hayallerindeki eve kavuştum diyenler de olacaktır ama aile içi meselelerde aşırı idealizmden kaçınmanız yerinde olacak gibi ve bütçenizi zorlayan evlere yatırımda bulunmak açısından da temkinli olunması gerekiyor. Yatırımlar noktasında da dikkatli olunması gerekiyor. Güzel bir süreç olmasını dilerim. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Merhaba sevgili Oğlak burçları. Balık burcunda meydana gelen dolunay haritanızın 3. evinde etkili olacak ancak son derecelerde meydana geleceği için Yay burcunda dinlemenizi tavsiye ederim. 3 ve 9 aksı hareketli olacak. Özellikle kendinizi doğru ifade ettiğinizden, doğru anlaşıldığınızdan veya doğru anladığınızdan emin olmanız gereken bir süreç var. Hayati kararlar verme noktasında kafanız karışık olabilir. Seyahatler, eğitimler, bilgi alışverişiyle alakalı süreçler biraz sizi zorlayabilir. Özellikle hukuksal meselelerle alakalı belki de gündemler ön plana çıkabilir gibi gözükmekte. Bu süreçte kendi gücünüzün farkına vararak çok fazla risk almamaya ve idealize etmemeye çalışmalısınız durumları. Umarım güzel bir süreç olur. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Merhaba sevgili kova burçları. Balık burcunda meydana gelen dolunay haritanızın ikinci evinde etkili olacak ama son derecelerde meydana geleceği için Oğlak burcunda dinleyebilirsiniz. Burada ikinci ev konuları, özellikle parasal konular, kazançlarınız ve harcamalarınız noktasında belirsizlikler söz konusu olabilir. Zaman zaman kendi değerinizi sorgulayabilirsiniz. Bu dolunay size bunu yaptırabilir. Yani ben ne kadar değerliyim, insanlar benim ne kadar yanımda veya ben kendi başıma neleri başarabiliyorum gibi sorular zihninizi kurcalayabilir. Bu noktada dikkatli olmanız gerekiyor. Bunun yanı sıra aslında bu süreçte geçmişteki başarılarınızın sizin yanınızda olacağını, geçmişte başardıklarınızın aslında ne kadar önemli ve kıymetli olduğunu fark etmeniz de gerekecek. Güzel bir dolunay süreci olsun dilerim. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Merhaba sevgili balık burçları. Burcunuzun 28 derecesinde bir dolunay yaşayacağız. Ancak 28 derecede meydana geleceği için bir önceki burcu da dinleyebilirsiniz. Yani Kova burcunu. Bu dolunayla beraber özellikle bireysel hareket etmek ve ilişkiler noktasında nasıl bir tutum sergileyeceğinizi belirlemekle alakalı handikaplar yaşayabilirsiniz. Kendinizle alakalı olmayan kanılara varabileceğinizi görüyorum. Çünkü burada partnerin biraz daha sert, biraz daha dominant etkileri söz konusu olabilir.
Ancak kendinizi iyi tanımanız, ne istediğinize karar vermeniz gerekiyor. Karşınızdaki insanlara göre hareket etmemeniz, kurban psikolojisine kendinizi sokmamanız gerekiyor sevgili balıklar. Eğer bunu yaparsanız hayallerinizi gerçekleştirebilecek potansiyele sahip olacaksınız. Umarım güzel bir süreç olur. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Evet arkadaşlar, dolunaya dair anlatmak istediklerim bu şekildeydi. Her biriniz için güzel bir dolunay olmasını, dönüştürücü bir dolunay olmasını diliyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Danışmanlık ve iletişim için Instagram OPHİKUS Astroloji hesabı veya evrenselkadimbilgi@gmail.com adresini kullanabilirsiniz. Hoşçakalın.